Şimdi beraber resim çekildik. Şimdi Muharrem İnce de yani iyi bir siyasetçi değil. Bu adam biraz ne bileyim aklı başında ama bu artık biraz ağzından çıkanı kulağa duyması gerekiyor. İnsanlar bundan soğumaya başladı. İnsanları zenginin yüzünü güldürüyor, fakiri ise ağlatıyor. Artık bu kafayı Sayın Cumhurbaşkanı değiştirirse bence iyi olur. Makamını da kaybederse vallahi kusura bakmasın kellesini alacaklar yani bunun. Ya Amerika'ya kaçar ya ne bileyim İsrail'e kaçar. Sonu bu yani. Bir de Sedat Bey, bunu da şey yapar mısın? He. Bir de Sedat Peker'e buradan sesleniyorum. Bu halk binlerce seni çok seviyordu. Şimdi Sedat Peker'in arkasında milyonlar çoğaldı. Artık çok sevmeye başladılar. Aynı halkın kahramanı gibi görmeye başladılar. Yani biz iyi bir sembol. Sedat Peker'e Allah yardım etsin. Bu halk bunu seviyor. Hani ben şunu söylüyorum, yanlış anlamasın. Parmağını oynarsa Türkiye yerinden oynar desem hukuk var burada. Ama şu var. Yani Sedat Peker gibi adamların bu ülkede hizmet etmeleri çok önemli bir şey. Çünkü düne kadar daha bu ülkede esnaf şeyini kapatıyordu, dükkanını kapatıyordu, içeride hain çoktu. Ama bu tip insanlar oldukça da o hainler ne bileyim fazla oynayamaz, fazla kıvıramaz.
O zaman ben size şöyle sorayım. Derin devlet olmalı mı?
Ya şimdi derin devlet, şimdi ben İstanbul Bayrampaşa'da 2004'te yatıyordum. Özür dilerim kardeşime. Yasin Hayal'den yatıyordum. Yasin Hayal'den beraber yatıyordum. Bir de çok güzel değerli insanlar vardı. Onların ismini vermeyeceğim. Yasin Hayal'i devlet kullandı. O çocuk daha şu var. Yasin Hayal bana dedi ki, ben Yasin Hayal'e çok güzel bir kıyak yaptım. O çocuğun elini yüzünü keseceklerdi Bayrampaşa'da. Ben engelledim diye çocuk bana tav oldu. Yani çocuk benim yanımdan ayrılmıyordu Yasin Hayal. Yasin Hayal bana içini töktü. Selçuk abi dedi, beni dedi, ismimi de veriyorum. Beni dedi derin devlet kullanacak. Ama ben dedi kullanacağımı biliyorum ama dedi ben isim peşindeyim. Hani dedi birilerine isim vermeyeyim rahmetlinin. Birilerini öldürtecek bana devlet. Ben de dedi devletin o hassas tarafından faydalanıp isim yapacağım dedi. Yani Türkiye'de, dünyada dedi. Bu çocuk onun peşindeydi. Ama çocuk ne oldu? Bu vatandaşı ismini almıyorum biliyorsunuz. O adamı öldürdüler. Ama devlet ne yaptı? Derin devletin makamları değişince de şimdi çocuk cezaevinde perişan durumda. Ya kardeşim, ya derin devlete adam gibi sahip çıkın ya derin devletin kafasını kesin.
Yani şimdi sen beni derin devlet yapıyorsun, vatansever yapıyorsun. Düne kadar Sedat Peker'in arkasına vali böyle duruyordu, kaymakam böyle duruyordu. Devletin koruması vardı arkasında. Ondan sonra Sedat Peker'in nasıl olsa bir ters düştü. Adamı ne yaptılar? Kendi ülkesinden neredeyse dışarıya kaçırdılar. Yani onun için derin devlet olsun ama adam gibi olsun. Adam gibi olmuyorsa da bırakın kardeşim, hukuk memleketi ise, hukuk ülkesi ise hukuk gibi adam olun. Olay bu dayım.
Geçen gün MİT eski çalışanı Mehmet Eymür, biliyorsunuz 90'larda derin devletle yapılanmayla gayet içerideydi.
İşbirliği.
Mehmet Ağar, Doğu Perinçek, Sedat Peker, Abdullah Çatlı gibi isimlerle tekrardan bir itirafta bulundu. Onların bir kısmı kullanıldı, bir kısmını biz, bir kısmını emniyet, bir kısmını diğerleri kullandı. Bugün de hala benzer şeyler devam ediyor dedi.
Ya ben Veli Güç'ü de ayıkırım, onu da ayıkırım. Burada suç var ya, suç. <laughs> Aslında çok konuşulacak şey var da hani ben de 20 senedir ceza yatıyorum kardeşime söyleyeyim de. İçimizde neler var da dışımıza vurmuyoruz yani da. Ya derin devlete ihtiyacımız var kardeşim. Derin devlet nedir? Derin devlet gizli çalışır. Vatanı, milleti, bayrağı ne bileyim koruma altına alır. Yanlış adamlara terbiye verir. Bu devletin kanalından olan bir derin devlet. Derin devlet mesela Sedat Peker'e diyorlar ki mafyasın. Ya ne mafyasın kardeşimsin? Mafya değil adam. Ya o adam ülkücü gençlik seviyor. Türk gençliği seviyor bu adamı. Kucaklaşmayı biliyor. Kendini sevdiriyor. Bu adamı kıskandılar. Bu adamın önünü kestiler. Baktı ki halk bunu çok seviyor ama şimdi daha tersine oldu. Şimdi mesela benim gibi adam Sedat Peker dese ki ya git canlı bombol olmazsam şerefsizim. Olurum ya. Adam bakıyorum kucaklaşmayı biliyor, ülkeyi seviyor, bayrağı seviyor ama adama istediği kadar reke atıyorlar. Atın bakalım, atabildiğiniz kadar atın. Ama bu adam halkın kahramanı ettiler. İyi ki bu tip insanlar var ki bu Sedat Peker'in de ne kadar delikanlı ortaya çıktı kardeş. İşiniz rast gitsin. Biz bu ülkeyi seviyoruz.
Teşekkürler.
Bayrağı seven, ülkesini seven, devletini seven kim olursa olsun kardeşim Allah onların işlerini rast getirsin. Ama vatanımıza, bayrağımıza, milletimize, devletimize yanlış düşüneni de Sedat Peker gibi insanlar onların hakkını verir. Ama tabii ki devlet yani şimdi mesela <clears throat> düne kadar bu hocanın adı neydi hoca?
Hangi?
Kaçtı ya Amerika'ya o şerefsiz.
Gülen.
He, Güler midir ne? Affedersiniz. O çakal. Düne kadar ne yaptı? Milleti havadan karadan vurdu değil mi? Sayın Cumhurbaşkanımız ne yaptı? Halkı dışarıya verdi. Şimdi halk olmasaydı ne olacaktı kardeşim? He? Cumhurbaşkanının ailesini, kökünü, kömecini var ya inan kazırlardı.
Yani halk yani her zaman halk benim bildiğim hem polistir, hem savcıdır, hem hakim. Halk olmazsa polis olmaz. Birbirimize yardımcı olmamız gerek. Ama ajan ispiyoncu değil. Adam gibi adam olmak gerek. Ya bu ülke gerçekten çok güzel ya. Baktığın zaman doyamıyorsun da. İçimizde çok namussuzlar var. Sedat Peker'e de Allah yardım etsin. Adam gibi adamdır. Ayakta kalacak bir günde bu ülke aynı böyle ne bileyim.